Herkese merhaba, ben Quizy. Bugün beni taklit eden bir çocuğu sizlere göstereceğim. Onun dışında 2 gündür video yok, müsait değilim ve içerik bulamıyorum. Neyse, hadi o zaman uzatmadan videoya geçelim.
Leave me alone. Going up all again, I know. Motherfuckers hate me like, whoa. I guess they mad, yeah, they mad that they can't get a bag like me. No. Whoa, whoa, whoa.
Fazla uzatmayacağım, hemen konuya gireceğim. Lianes isimli bir kanal ve bu kanal benim başlığımı ve girişimi çaldı. Girişi selam ben Lianes. Şimdi diyeceksiniz neresi benziyor? Baştaki hım demesi benim videomun yorumlarında görmüş ve ilk başta aynı başlığı koydu. Sonra ilk videom, hani ben onu uyardım ve daha sonra ilk videom yaptı başlığını. Şimdi ise yeni bir eleştirmen mi doğuyor yazmış. Bak sevgili arkadaşım, eğer insanları bu şekilde taklit edersen ileride çok linç yersin ve çaldığın insanlar sana aşırı derecede tilt olurlar. Senden istediğim bana özenme, hatta kimseye özenme ve hele hele bir eleştiri kanalıysanız ve kimseden özenmeyin. Gerçekten bu arkadaş benim sinirimi bozdu ve şu an hiçbir diyebileceği yok çünkü tamamıyla ben haklıyım. Neyse, umarım bir daha böyle bir hata yapmazsın. Onun dışında arkadaşlar konuşmamı geliştirmeye çalışıyorum. Ne kadar gelişmiş yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse hadi Allah'a emanet, hoşçakalın. Video uzun tutmaya gerek yok. Çünkü sadece konuştum yani. Abi şu i'yi bırakacağım, e'yi bırakacağım. Sürekli söylüyorum, kusura bakmayın. Yakında daha güzel bir eleştiri kanalı olacağız. Neyse hadi Allah'a emanet, hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar ben şunu da anlamış değilim. Az önce bunu söylemeyi unuttum. Neden 11-12 yaşındaki bir çocuk, neden 15 yaşındaki bir kişinin fotoğrafını kanal fotoğrafı yapar, hala onu anlamış değilim. Neyse az önce kapanışı yapmayı unuttum. Unutmadım daha doğrusu. Bunu söylemeyi unuttum, pardon. Neyse kendinize iyi bakın. Quizden bu kadar. Hadi Allah'a emanet. Hoşçakalın. Bay bay.